Yılın en başarılı iş insanı alkışlarla Serkan Çam geliyor.
Hepiniz hoş geldiniz, merhabalar. Şimdi bu benim ikinci ödülüm oluyor bu sene. Yine aynı bu şekilde bir ödül daha almıştım. Herkese çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese, organizasyon yetkililerine. Ben bu ödülü kendim için almıyorum. Çünkü bu ekibin arkasında bir ekip, bir emekçi var. Çalışanlar var. Çalışanlarım ve emekçi kardeşlerim için alıyorum ve herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, teşekkürler, tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz ve
Herkese merhabalar. 2020 döneminin en önemli gecesinden sizlerle birlikteyiz. Altın Zirve Ödülleri'nde yanında Serkan Çam Beyefendi var. Yılın en iyi iş adamı ödülüne layık görüldü. Neler hissediyorsunuz efendim? Hoş geldiniz.
Valla çok mutluyum. Teşekkür ederim. Davet ettiler, geldik. Bu sene de ikinci ödülüm olacak inşallah. Evet yani heyecanlıyız. Pandemi var, virüs var. Bu bakımdan sıkıntılar yaşıyoruz ama o ödüller de bizim heyecanımızı, mutluluğumuzu yerine getiriyor. Çok teşekkür ediyorum. Güzel.
Rica ederim, inşallah bu ödül size uğurlar getirir ve nice ödüller kazanırsınız inşallah.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Ödül törenine doğru sizi uğurluyorum. Çok sağ olun.